Plisse perde ölçüsü camdan cama alınarak istediğiniz ölçüdeki perdeler Novy tarafından sizler için üretilir. İp kilit takımı dört bir köşeye yerleştirilerek matkapla delinecek yerler işaretlenir. HSS 2,5 mm matkap ucuyla işaretlenen bölgeler delinir. Kilit takımının kapalı tarafı dışarı bakacak şekilde delinen bölgeye yerleştirilir. PH1 matkap ucuyla vidalar ip kilit takımına monte edilir. Kapaklar M harfi dışarı gelecek şekilde dört bir köşedeki kilit takımlarına oturtulur. Boyu eşit olmayan kısımdaki kapaklar alyan ile genişletilerek işleme devam edilir. İp gerildikten sonra yerleştirilen kapaklar alyan yardımıyla sıkılır. Eğik duran taraflar genişletilerek cama eşitlenir. Son olarak her köşedeki fazla olan ipler kesilir. Montaj işlemi bittikten sonra plisse perdeniz kullanıma hazırdır. Novy kolaylaştırır.